Merhaba, Besie the Dana kanalına hoş geldiniz. Bugün birlikte pirinç keki yapıyoruz. İlk olarak 250 gram pirinç unumuz var. Bunun içine birazcık tuz ilave ediyoruz. İstemezseniz tuz ilave etmeseniz de olur eğer soslu yiyecekseniz, ama eğer sossuz yiyecekseniz tuz ilave etmeniz daha iyi olur. Tuzu karıştırdıktan sonra 250 gram pirinç ununa 250 gram su olacak şekilde azar azar ilave ederek karıştırıyoruz. Kaç gram pirinç unu kullanacaksanız aynı şekilde o kadar su ilave etmeniz gerekiyor birebir ölçüde. Biz bugün 250 gram undan yaptık. Suyu birebir ölçüde ilave ettikten sonra gördüğünüz gibi bir kıvam elde etmiş oluyoruz. Pirinç keki yaparken iki farklı yol izleyebilirsiniz. İsterseniz biraz daha az su ilave edip hamur haline getirip şekil verip ondan sonra pişirebilirsiniz. Ya da şimdi yapacağımız gibi sıvı bir hal aldırıp daha sonra hamur şeklinde haşlayabilirsiniz. Pişirme işlemine geçmek için bir tane tülbentin içine bütün hamurumuzu boşaltıyoruz. Çok etrafa yayılmasın diye ben bir süzgecin içine koydum bezi. Eğer bizimki gibi bu arada pişirme aparatınız yoksa direkt içine koyduğum süzgecin içinde de pişirebilirsiniz. Buharda olacak şekilde. Bir tencerenin içine yarıya gelmeyecek kadar, yani hamurumuza değmeyecek kadar seviyede suyu kaynatıyoruz. Ve buharda pişirme aparatını kaynayan suyun üzerine yerleştiriyoruz. Direkt süzgeci de koyabilirsiniz ve kapağını kapayabilirsiniz. Yaklaşık 45-50 dakika kadar kaynayan suyun üzerinde pişecek. Arada su seviyesini kontrol edebilirsiniz. Tencerenizin altının yanmaması için azar azar su ilave edebilirsiniz. Hamurumuz pişerken biz de o sırada sosunu yapacağız pirinç keklerinin. Sos için ilk önce gochujang'ı, daha sonra domates salçasını, ketçabı ilave ediyoruz. Daha sonra üzerine birazcık susam yağı, şeker, sarımsaklarımızı ezip ilave ediyoruz. Son olarak da dilediğimiz kadar tuz ilave ediyoruz. Tuz yerine siz soya sosu da ilave edebilirsiniz. Son olarak da sosum istediğim kıvama gelene kadar bu şekilde karıştırıyorum. Sosu biraz sulandırmakta fayda var. Çünkü pirinç kekleriyle birlikte pişerken suyu birazcık buharlaşacak, daha da kıvamlı bir hale gelecek. Pirinç keklerinin üzerine servis etmek için birazcık taze soğan doğruyorum.
Taze soğanların soğan kısımlarını sosa ilave ediyorum. Onları da biraz pişireceğim sosla birlikte. Yeşil kısımlarını da sadece üzerine servis etmek için kenara ayırıyorum. Hamurumuz 50 dakika boyunca buharda pişti. Şu an çok sıcak olduğu için onu ilk önce isterseniz patates eziciyle de yapabilirsiniz. İsterseniz benim gibi havanla da yapabilirsiniz. İyice eziyorum. Bu hamur dışarıda bırakıldığı takdirde direkt kabuklanan bir hamur. O yüzden ya aparatın içinde bırakın ya da benim gibi ezin. Ama ben ezmenizi tavsiye ederim. Çünkü yine de kabuklanma ihtimali her zaman var. Başka bir şeyle ezdikten sonra elle yoğrulabilir kıvama, yani sıcaklığa geldiğinde elle yoğurup şekil vermeye başlayacağız. Şekil vermesi biraz zor ve biraz yapış yapış bir hamur. Çünkü ilk önce pişirip daha sonra şekil veriyoruz hamura. Hamurdan bu şekilde küçük küçük parçalar alıp şekil vereceğim. Kalan kısmını da yine dışarıda bırakmıyorum. Bir tane poşetin içerisine alıyorum ya da kabınızın içine de geri koyabilirsiniz. Hamurdan kopardığım parçayı silindir şeklinde açıyorum. Hamur istediğim inceliğe geldikten sonra yaklaşık aynı boyutlarda olacak şekilde bıçakla kesiyorum. Tüm hamurumu şekillendirdikten sonra üzerlerini streçleyip buzdolabına atıyorum. Buzdolabında yaklaşık 2-3 saat kadar dinlenecekler. Eğer siz o kadar beklemek istemiyorsanız 1 saatte olur ama ne kadar çok dinlenirse o kadar güzel olacaktır tadı. Bu noktadan sonra pirinç keklerini isterseniz 15 dakika suda haşlayıp istediğiniz yemekte kullanabilirsiniz. Ben bugün kızartma yöntemini tercih edeceğim. Tavama birazcık ayçiçek yağı döktüm ve yağ iyice ısındıktan sonra pirinç keklerimi içine aldım. Etrafları bu şekilde kızarıncaya kadar onları pişiriyorum. Geri kalan pirinç keklerimi de kızarttıktan sonra bütün sosu tavaya alıyorum. Bu noktada sos birazcık patlayacaktır. Siz isterseniz sosu başka bir yerde ısıtıp öyle koyarsanız bu şekilde patlamaz. Sosla birlikte de birazcık çevirdikten sonra artık tabağa alıyorum.
Ben üzerine birazcık peynir de rendeledim ama peynir biraz kalıp gibi kaldı kaşar peynir rendelediğim için. Son olarak üzerine taze soğanlarımı koydum ve bu şekilde pirinç keklerim hazır oldu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bunlar bizim için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.